Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımızca ihaleye çıkarılan 2023 Taksim 111 28 82 ihale kayıt numaralı Muğla ili Marmaris ilçesi muhtelif mahallelerdeki mezarlık alanlarının yapım, bakım, onarım ve tadilatının yapılması yapım ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık usulde gerçekleştirilecek. Birinci oturum başlatıyorum. İhale tarih ve saatine kadar 7 kişi tarafından doküman indirilmiş. 4 adet teklif var. Bir sıra nolu istekli Aydoğdu Altyapı Anonim Şirketi. 2 sıra numaralı istekli Güven Altyapı İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 3 sıra nolu istekli Ege Hazır Beton İnşaat Madencilik Ticaret Limited Şirketi. 4 sıra nolu istekli EMA İmar İnşaat Enerji Danışmanlık Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri açalım. Bir sıra nolu istekli Aydoğdu Altyapı Anonim Şirketi'nin dosyasıyla başlıyoruz. İsteklinin teklifi 7.408.427 Türk Lirası. 7.408.427 lira. Bir fiyat teklif mektubu uygun.
Geçici teminat 1.4.2024 tarihine kadar geçerli 240 bin Türk Lirası değerinde.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıt olan iş deneyim belgesinin sayısı girilmiş. Tabloya ve beyanlara var diyoruz. İki Star Nolu Güven Altyapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi dosyasını açıyoruz. İsteklinin teklifi 8.435.084 Türk Lirası. 8.435.084 lira. İş kalemlerine şöyle bir bakalım. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat 30.04.2024'e kadar geçerli 300.000 Türk Lirası değerinde.
Uygundur.
Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ATC numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıt olan iş deneyim belgesinin sayısı girilmiş. 3 Nolu Sekli Ege Hazır Beton İnşaat Madencilik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin dosyasını açıyoruz.
İsteklinin teklifi 7.743.224 lira. 7.743.224 Türk lirası. Toplam 11 iş kalemi vardı. Teklif mektubu uygun. Geçici teminat 1.4.2024'e kadar geçerli 275.000 Türk lirası değerinde.
Uygundur.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıtlı olan iş temin belgesinin sayısı girilmiş. 4 sıralı istekli, son istekli EMA İmar İnşaat Enerji Danışmanlık Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 8.258.189 lira 50 kuruş. 8.258.189 Türk lirası 50 kuruş. Teklif mektubu uygun. Geçici teminat 1.4.2024 tarihine kadar geçerli 275.000 Türk lirası değerinde.
Uygundur.
Tabloyu açıyoruz. Ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. EKAP'ta kayıtlı olan iş denetim belgesi kısmında 2 adet beyanda bulunulmuş. EKAP'ta kayıtlı olmayan iş denetim belgesi kısmında beyanda bulunmuş. Diğer belgeler kısmında da yine beyanda bulunmuş. Tabloya ve beyanlara var diyeceğiz. Bunları kapalı oturumda inceleyeceğiz daha sonra. Yaklaşık maliyet 8.635.344 lira 75 kuruş. 8.635.344 Türk lirası 75 kuruş. İhalemizin birinci oturumu burada sona ermiştir. İhaleyi izlediğiniz için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına teşekkür ederiz. EKAP üzerinden takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.